Merhaba çocuklar. Bugün sizlere tartma konusunu anlatacağım. Önce birinci sınıf tartma videomu izlerseniz geçen seneki bilgilerinizi hatırlamış olursunuz. Şimdi yeni konumuza geçelim. Hangi ürünleri kilogramla satın alırız diye sormuşum. Kilogramla satın almak ne demek çocuklar? Tartma birimimiz kilogramdır demek. Evet, hangi ürünleri biz tartarak satın alırız demek istiyoruz yani. Yani kilogramla satın alırız. Çocuklar, havucu biz neyle satın alırız? Kilogramla satın alırız değil mi? Taneyle satın almayız. Peki muzu kilogramla satın alır mıyız? Evet, çünkü biz muzu ne yapıyoruz? Tartarak satın alıyoruz. Peki patenleri kilogramla mı satın alırız? Şuradan 3 kilogram paten mi tart deriz? Hayır. Bunları patenleri çift çift satın alırız. Demek ki bu kilogramla satın alınan ürünlerden değil. Evet, ete bakalım. Eti ne yaparız? Kasaba gittiğimizde işte bize 1 kilo et deriz. 1 kilogram et deriz. Yani kilogramla satın alırız. Zeytini ne yaparız çocuklar? Pazardan alırken ya da zeytinciden alırken yine kilogramla satın alırız. Soğan neyle satın alırız çocuklar? Pazara, markete, manava gittiğimizde yine kilogramla satın alırız. Demek ki çocuklar biz hangi ürünleri kilogramla satın alıyormuşuz? Meyve, sebze, et gibi gıda ürünlerini kilogramla satın alıyormuşuz. Yani tartarak satın alıyormuşuz. Peki biz bu ürünleri nerelerden alıyoruz? Pazar, manav, market. Demek ki kilogramla tartma daha çok nerelerde oluyormuş? Pazar, manav, market gibi yerlerde oluyormuş. Kasap gibi yerlerde oluyormuş. Buralarda ne yapıyoruz biz? Kilogramı kullanıyoruz. Yani tartma birimi olan kilogram bu gibi yerlerde kullanılıyor. Peki biz bu gibi yerlerde ne dedik? Tartmayı kullanıyoruz dedik çocuklar. Tartmada kullanılan ölçü aletleri neler? Yani siz bir kasaba gittiğinizde, bir pazara gittiğinizde ya da bir markete, manav bölümüne gittiğinizde nelerle biz kilogram tarttırıyoruz? Şimdi onlara bakalım. Ölçü aletlerimiz neler? Ölçü aletlerimiz çocuklar şunlar. Hassas terazi, baskül ve kantar bizim ölçü aletlerimizdendir. Burada yazalım. Hassas terazi, eşit kollu terazi, yani terazi diyelim genel olarak, baskül, Kantar. Bunlar bizim ölçü aletlerimizdendir çocuklar. Şimdi bakalım birinci resmimize. Bu bir tartma ölçü aleti midir? Evet çocuklar, bu bir dijital hassas terazidir. Tartma ölçü aletidir. Bu da yine aynı şekilde manuel olan, yani daha çok böyle elle şurasında bir ibre olur, orayı gösteren ölçü aletidir. Yani yine hassas bir terazidir. Bakın burada bir yine terazi var. Bunlar daha çok böyle pazarlarda kullanılır. Peki burada bir saat var. Saat bizim tartmada kullanılan ölçü aletimiz mi? Hayır. Biz saati nerede kullanıyoruz? Zaman ölçülerinde kullanıyoruz. Onu da şöyle yazalım. Zaman ölçü aleti. Peki burada bir baskül var. Baskülü biz ne demiştik biraz önce? Tartmada kullanılan ölçü aletleri içerisinde saymıştık. O zaman baskülü de kullanıyoruz. Peki burada bir metre var. Metreyi nerede kullanıyoruz? Uzunluk ölçmede kullanıyoruz. Uzunluk ölçme aleti diyoruz. Peki kovayı nerede kullanıyoruz? Kovayı sıvı ölçme aleti olarak kullanıyoruz değil mi? Bir kova su, iki kova su diyerek ne yapıyoruz? Sıvıları ölçüyoruz. Yine burada çocuklar bir terazimiz var. Bununla beraber ne yapıyoruz? Biz aldığımız ürünleri tartıyoruz. Evet, tartmada kullanılan ölçü aletlerini tekrarlayalım sizinle. Hassas terazi, eşit kollu terazi burada gördüğünüz gibi, baskül, kantar gibi ölçü aletleri bizim tartmada kullandığımız aletlerdendir çocuklar. Terazilerdeki tartmaya göre doğru ifadeleri işaretleyelim demiş sorumuzla. Şimdi burada bir eşit kollu terazi var çocuklar. Bir kefesinde kilogram var. Diğer kefesinde de muzumuz var. Muz ağır bastığı için ne olmuş çocuklar? Aşağıda kalmış ve kilogramlarımız bizim yukarıda kalmış. Burada 1 kilogram var. 1 kilogramlık ölçümüz var. Muz 1 kilogramdan daha ağır bastığı için aşağıya doğru indiyse ne olmuştur çocuklar? Muzun kilosu buradaki 1 kilogramdan fazladır diyebiliriz. Yani muzların kütlesi 1 kilogramdan fazladır diyeceğiz. Aşağıya bakalım, elmaların kütlesini inceleyeceğiz. Elmalar bu tarafta. Burada da 1, 1, 2 kilogram var. Bu terazinin kollarında bir değişiklik var mı? Yok. Yani bir tarafı yukarıda bir tarafı aşağıda mı? Hayır. İki tarafta birbirine eşitse bu elmalar tam 2 kilogramdır demek. Yani elmaların kütlesi 2 kilogramdır diyebiliriz.
Çocuklar burada da eşit kollu terazimizin bir kefesinde karpuz var. Diğer kefesinde de 2 artı 2 artı 1 kilo, yani toplamda 5 kilogram var. Şimdi kilogramlar aşağı inmiş, karpuz yukarıda kalmış. Yani dengede duramadığı gibi karpuz havada kalmış. Bu ne demek oluyor? Karpuzun kütlesi 5 kilogramdan daha azdır ki yukarıda kalmış. Ağır olsaydı aşağı inerdi. Çocuklar ağır olan her zaman kendini aşağıya çeker. Buradan yola çıkarak ne diyoruz? Karpuzun kütlesi 5 kilogramdan azdır diyoruz. Evet çocuklar, sizlere kısaca tartmayı anlatmaya çalıştım. Bir sonraki derste tartma problemleriyle görüşmek üzere. Hoşça kalın.